Verilerini aktaralım. İrem Yavuz'a döneceğiz. Türkiye'yi soracağız. İrem, ara tatil de geldi. Herkes özellikle bu hafta başından itibaren nasıl bir hava olacak? Kar var mı? Soğuk sürecek mi diyor. Bilgiler sende.
Kış ayının ortasındayız. Yurdun birçok noktasında kar ve kış manzaraları etkili oluyor ki nitekim bu noktalardan TRT Haber muhabirleri kar manzaralarını, kış manzaralarını sizlerin ekranlarına taşıyorlar. Bizler de şu anda yayınımızı Ankara'dan gerçekleştiriyoruz. Ankara'nın yüksek bir noktasındayız. Şu anda burada hava -2 derece, hissedilen -8 derece. Ancak bu noktada dün bir kar yağışı etkili olmuştu. Bugün de aralıklarla çok hafif bir kar yağışı görüldü. Çünkü Ankara'nın yüksek bir noktasındayız. Çankaya bölgesinin Oran mevkiindeyiz. Bu sebeple dediğimiz gibi dün ve bugün burada hafif bir kar yağışı etkili olmuştu. Ancak önümüzdeki günler itibarıyla en azından önümüzdeki 3-4 gün boyunca Ankara'da kar yağışı beklenmiyor. Hava ise oldukça soğuk olacak. Peki önümüzdeki günlerde diğer yerlerde yurdun birçok noktasında hava nasıl olacak? Dilerseniz meteorolojinin bizlerle paylaştığı bilgileri bizler de izleyicilerimize aktaralım. Türkiye Karadeniz üzerinden gelen soğuk ve yağışlı havanın etkisi altında kuzey ve doğu bölgelerde bugün, yarın ve salı günü yağış etkili olacak. Özellikle Marmara'nın kuzeyi, Karadeniz kıyısındaki iller ile Doğu Anadolu'nun doğusunda görülecek yağış bugün ve yarın kuvvetli olacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bugün ve yarın için 9 il için sarı kodlu uyarı yayımladı. Hangi iller bunlar? Bartın, Siirt, Kastamonu, Sinop, Bitlis, Batman, Hakkari, Van ve Şırnak için bu 9 il için sarı kodlu uyarı yayımlandı. Bu illerde kar yağışlarının kuvvetli ve yer yer yoğun olması bekleniyor. İşte bu sebeple yetkililer buzlanma ve don olaylarına karşı, ulaşımda aksamalar, yaşanabilecek aksamalara karşı dikkatli ve tedbirli olunması yönünde vatandaşları uyardı. Yağışın kıyı kesimlerde karla karışık yağmur, iç ve yüksek kesimlerde kar şeklinde görülmesi bekleniyor. Mevsim normalleri altında seyreden hava sıcaklıkları çarşamba günü itibariyle mevsim normallerine çıkacak ve bu mevsim normallerine çıkışla birlikte çarşamba günü batı bölgelerde, ilerleyen günlerde ise iç kesimlerde yağışın süreceği tahmin ediliyor ve son olarak 3 büyük ilin yarınki hava durumuna bakacak olursak İstanbul'da karla karışık yağmur bekleniyor. En yüksek sıcaklık İstanbul'da 4 derece olacak. Ankara'da çok bulutlu bir hava hakim olacak. Söylediğimiz gibi Ankara'da önümüzdeki günlerde kar yağışı beklenmiyor. Sıcaklık 1 dereceyi gösterecek en yüksek. İzmir'de ise 2 gün boyunca parçalı bulutlu bir hava olacak ve kentte, şehirde beklenen en yüksek sıcaklık 9 derece diyelim ve sözü tekrar size merkeze bırakalım.